<laughs> Yok benimkiler.
Salonda. Ama güzeldi o da. Sizde yok.
Güzeldir, yok.
Değişikti evet.
Çok geniş olmadığı için bunu dolap yapamam bir de arkasını.
Oo, filmler, filmler, <laughs> filmler. Film reel.
Bir kısmı.
Bir kısmı. Nerede diğeri? Diğerleri?
Şu dolaplarda.
Oo, çok mu izliyorsun?
İzliyorum.
Günde mesela kaç tane var mı öyle bir şey? Ya da haftada şu kadar.
Pazar günleri 4 tane izlediğim oluyor. Çünkü pazarları ben hiç yataktan çıkmam.
Wow. Aa.
Böyle tepsi tepsi fast food günümdür. Evden de çıkmam kolay kolay.
Hadi canım.
Ve çok film izlerim. Bir de öyle takip ettiğim birkaç dizi var. Onun internetten kaçırdığım bölümlerini izliyorum. Ama severim film izlemeyi.
Ne tarz, ne tür filmler?
Her şeyi izliyorum biliyor musun?
Hiç ayırt etmiyorsun.
Hiç hiç hiç.
Ben ayırt ediyorum mesela.
Sadece o Fransız filmlerinden böyle bir beni öldürüyor.
Hastayım onlara da. Danimarka sineması falan böyle ağır ağır gitmesin, dursun, baksın.
Yok o.
Bayılıyorum. Dinleniyorum çünkü.
Bazıları gerçekten böyle 10. dakikasında kapatıp <laughs> aman Allah'ım deyip o DVD'yi fırlatıyorum.
Ya ben de bilim kurgu ve fantastik filmler.
Fantastik çok severim. Bir de benim en çok sevdiğim bu Amerikan kolej filmleri vardır ya, aptal aptal böyle.
Gençlik filmleri değil mi?
Yok ha.
Biraz
Onlar yani mutlaka haftada 2-3 tane izlerim. Böyle depresifken, moralim bozukken hep beni up yapar.
ben de romantik komedilerde aynı hissi alıyorum tadı. Bayılıyorum.
Bilmiyorum, ben çok aşk insanı değilim herhalde <laughs> ben onun için.
Ben olmadığım için işte olmayan şeyi görmeye çalışıyorum. <laughs> Ama gerçekten aşk var mı bu dünyada ve sevgili olunuyor mu diye <laughs> ilişki yaşanıyor mu?
Hayır, bir tarafım çok oradadır benim de. Ama ne bileyim, daha gerçekçiyim ben, aşk gitti.
Evet, ben de öyleyim.
Kaçırdık artık, 32'yim.
Ay deme öyle. Ay deme, töbe de. <laughs> Töbe de. Hakan'ım. Bir şey söyleyeceğim. Pole dansı başlıyor.
<laughs> Onu senin için koydu arkadaşlar. Belki küçük küçük bir raks eder bize diye.
Sağ olsunlar boyuma. Kötü, kötü evrim diye. <laughs> Raks edecek ama değil mi? Nereden beslenir Hakan Akkaya? Moda, yani işiyle ilgili soruyorum.
Nereden?
Pardon.
Çok seyahat ediyorum.
Hı hı.
Ve filmler, hani aslında her şey, yaşadığım her şey öyle, ay bir böcek gördüm, o oldu. <laughs> Öyle bir tasarımcı olmadım hiç, öyle aptal saptal hikayeler yazan bir tasarımcı olmadım. İşte kelebekler açtı, bahar geldi, ben de eteklerimde kelebek baskısı yaptım. Hani bu bana bir de böyle bir itici bir şey. Her şeyden etkilenmek zorundasın zaten.
Öyle modacılar var değil mi? Her eteğinin bir hikayesi var mesela.
Var, var, var. Onların herhalde yapacak işi yok.
Bence de yok.
Oturup o hikayeleri yazıyorlar. Anlamıyorum yani.
Ne güzel ama boş vakit değerlendirmesi. <laughs> İçini döküyor adamcağız, kadıncağız.
Günlük tutsun o zaman yani, bunu herkes bilme.
Hakikaten.
Bir de böyle bir şey o, hani bu dinozorlardan gelme bir dönem olduğu için moda dünyasındaki bayılıyorlar böyle. Mesela yavaş yavaş kırıldı o. Bana da soruyorlardı. Hikayesi ne? Hikayesi ne?
O halde şimdi podyum zamanı. Sohbete minik bir ara verip HakanAkkaya imzalı o birbirinden etkileyici kıyafetlere şöyle bir göz atıyoruz.
Buraya Yahya'nın ayak numarası kaç? Çabuk olun. Daniel nerede? Daniel. Daniel. İşte Men in Black'tir, In Black'tir, Black and White'tir. Sadece bu üç isim içinde dönüyor. Ama bayılıyor işte gazeteciler falan da soruyor. Bunun hikayesi ne? Böyle bir bakıyorum. <laughs> Çünkü ben şeye de karşıyım, tek bir şeyden etkilenmeye. Örneğin şimdi Ekim'de defileye hazırlanıyorum. Evet, Soma çok kötü bir olaydı. Bundan da etkilendim. Ama sadece Soma üzerine bir koleksiyon kuramam. Çünkü bu ülkede, dünyada bir sürü şey oluyor. Her şeyden ve sadece kötü şeylerden etkilenmemek lazım. Çünkü onun enerjisinin insanları daha kötü yapacağına inanıyorum ben.
Evet.
Biraz ondan, biraz bundan bir denge kurarsan, kötüyü de iyiyi de gösterirsen, çünkü buna ihtiyacımız var. Daha mutlu olmak için.
Doğru.
My God, ayna süper. Aa, kendime bakayım. Buraya senden gözümü alıp hiç kendime bakamadım.
Yine mi güzeliz?
Yine mi güzeliz?
İyiyiz.
Yine mi çiçek? Güzeliz. Ay pardon.
Ben bunu.
Aa.
Burası benim evimin en sade.
Öyle mi? Şimdi açıp bakacağım. Kimlerle yazıştın en son diye. <laughs> Gene mi bu kadın? Bıktım senden.
Şu şeyi kapatayım, meyveyi. O meyve görünmesin.
Ham meyve o. <laughs> Ne geldiyse bunun yüzünden geldi başımıza zaten. Bir yedin orada o meyveyi, Allah'ım yarabbim bak nerelerdeyiz. Mecbur muydum ben bu dünyada? <laughs>
<laughs> Bu iyiydi.
Beğendin mi?
<laughs>